Hoş geldiniz.
Soyadıyla birlikte kendi soyadını kullanmasını buna aykırı bulmuştur on yedi maddeye ve kadının evlen Sulh Ceza Mahkemesi'nde yargılanarak üç aydan bir diğer önemli düzenleme de soyadı ile ilgili. Kadın evlenmekle biliyorsunuz koca
Yani polise e, başvurarak herhangi bir şikayet dilekçesi ya.
Avukat Nihat Çiftçi'ye teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Esra Yudum'u arz ediyorum.
çocuğu kendi nüfusuna kaydetmek için başvuruda bulunması gerekiyor. Bu başvuru nasıl e, yapılıyor? İçin herhangi bir üstün oy söz konusu değil, yani birlikte e, oturacağınız evde seçebiliyorsunuz.
Kadın hakları açısından şimdi toplum, kadın, yaşlı, çocuk her kesimden oluşuyor. Kadınlarımızın daha bilinçli, daha güzel bir şekilde aile içerisinde yer alabilmeleri tabii ki kendisine tanınmış olan hakları iyi bilmeden geçiyor. Biz de fırsat bulduğumuz sürece Karaköprü Belediyesi olarak sürekli kadınlarımızın eğitimine yönelik, onların gelişimine yönelik, gerek çocuk gelişimi alanında, gerek annelik bilincinin yerleştirilmesinde, gerek kadınlarımızın medeni hukukun kendisine tanımış olduğu, miras hukukun tanımış olduğu hakların verilmesi açısından böyle seminerler yapıyoruz.
E, şimdi mevzuatımızda kadın ve kadının haklarından bahsedeceğim. Mevzuatımızda kadına yönelik hükümler başta medeni kanun ve ailenin korunmasına dair kanun var biliyorsunuz. Kadına şiddetin önlenmesine hakkında kanun olmak üzere T C K ve diğer kanunlarda, hatta iş kanunu gibi farklı kanunlar kapsamında kadın hakları ele alınmıştır. Peki aile tanımı aynı çatı altında yaşayan bütün bireyler olarak algılanıyor. Bu geniş anlamdaki aile tanımına giren herhangi bir bireyin şiddete maruz kalması halinde kendisinin veya Cumhuriyet Savcısının durumu aile mahkemesine bildirmesi üzerine hakim resen kanunda öngörülen, bu ailenin korunması hakkında kanunda öngörülen çeşitli tedbirler var. Bu tedbirleri resen, yani kendiliğinden uygulama yetkisine sahip.